Evet arkadaşlar, bugün Akyaka'dayız. Akyaka'ya kitesurf eğitimi almaya geldik. Bir hayali gerçekleştirmek için şu an Kitesurf Beach diye geçen Gökova konumu galiba burası. Şöyle bir yerdeyiz. Gördüğünüz gibi her yerde kite'lar var. Okulumuzu bulup birazdan eğitime dahil olacağız. Eğitimden kareler devam eder.
Evet, bugün artık kitesurf'ümüzün son dersine giriyoruz. Son iki saatlik dersimize gireceğiz. dört saat geride bıraktık. Çok keyif aldık. Yorulduk birazcık. Beklediğimizden daha az efor ve daha aslında daha az kas gücü ve daha fazla denge mantığıyla. Kitesurf eğitimimizin son aşamasına artık şu an yolundayız. Bir on dakika sonra falan sahilde olacağız. Ee, şu an çok zevk aldım. Yani zaten wakeboard yaparken bir tık bunu andırıyor. Wakeboard'a kıyasla seni sabit hızda bir şey çekmediği için yönlendirme ve girme konusu, konularında artık paraşütün nasıl manevra aldığını öğrenmiş olduk. Gerekli hızı nasıl kazandıracağımızı öğrenmiş olduk. sekiz taktiği denilen bir taktikle hızımızı alıp kaymaya başlıyoruz. Dün birkaç çekim yaptım aslında ama onlar da bir bu Insta'nın dive case muhabbetine bir kılıf aldık. Eski kasalardan almışız. Cahilliğimiz yine patladı yüzümüze. Eski kasalardan aldığımız için böyle bir görüntüde anomali var. Bakalım kurtarırsak belki ondan paylaşırız. Kurtarmazsak bugün yine bir farklı bir teknikle çekim yapmaya çalışacağız. Umarım orada en azından güzel güzel şeyler çıkar. Artık sulu sporlara <laughs> devam. Ee, Onur Gezerotti kanalında sulu sporlar devam. Sahilde görüşürüz. Evet arkadaşlar, plaja geldik. Tesise giriş yaptık. Umarım sesim çok patlamıyordur. Patlıyorsa yapacak bir şey yok abi. Şu anda Akyaka Gökova Kite Beach diye geçen beach'teyiz. Burası genel olarak kitesurf yapılan bir tesis bölge. Artık nasıl adlandırırsak. Ee, alan. İnanılmaz kolay gözükse de inanılmaz zor bir spor. Ben daha önce wakeboard yapmış olsam da çok farklı abi ya. Yani şu şekilde dengede kalıp kaymak bile gerçekten uzun bir çaba istiyor. Tabii bir de konsantrasyon meselesi gibi bir şey. Yani teknikleri uygulamak lazım. Ama tabii bu tarz sporların hepsi tamamen deneyimleyerek yapa yapa gelişen bir şey. Her ne kadar kitap da okusanız, en iyi hocadan da dinleseniz denemedikten sonra olmuyor. Onun için bu deneyimde çok zevkli bir altıncı saate giriş yapıyoruz.
Evet, bir kite dersinin sonuna geldik. Artık altı saatlik eğitimimizi tamamladık. Bu eğitim sürecinin sonunda neler öğrendik? Suyun üstünde durup yönlendirmeyi, alt rüzgar dedikleri alt rüzgarda kaymayı öğrendik. Düştük, kalktık, inanılmaz deniz suyu yuttuk. Artık Gökova'nın galiba yarısını içmiş olabilirim. O kadar kötü, tansiyonu falan çıktı ya. <laughs> Ama güzel. Çok keyifliydi. Ortam zaten keyifli bir ortam. Abi su sporuyla ilgili de keyif alamamak zaten çok zordur ya. Bence çok zordur. Dürüst olmak gerekirse. Bakalım bunu ilerletiriz diye tahmin ediyorum çünkü pek duracak gibi bir niyetimiz yok. Hoca da biraz gaza getirdim. Ben de gaza geldim kolay. Bakalım. Göreceğiz. Çok eğlenceliydi. Videolarda umarım güzel editlemiş, editleyebilirim. Güzel içerikler olmuş olabilir. Sıcaktan kendini kapatmış biraz ama olsun. Duruma göre bakalım. Denetleyip göreceğiz. Artık kayıtla ilgili olan hafta sonu sonundayız. Umarım beğenirsiniz. Çok tuzlu duydum. Beğenin. Bay bay.